Hepinize arkadaşlar yükseklikler yapıyoruz. Bunu arkadaşlar sizlerle birlikte ee, bu kanala hatırlıyorsanız bu kanala ee, bu kanalı biliyorsunuz zaten yani. Ee, arkadaşlar e, YouTube kanalıma attığım en eski videoları izleyeceğiz. Yani bunlardan başlayacağız. Bakalım zevkli mi olacak? Hemen girelim. Ve arkadaşlar şunu fark ettim. İlk yüklediğim video yüz dokuz gün tırmanmış. iki yıl önce. Vay be. Hemen girelim izleyelim. Çok izlemeyeceğiz. Allah belanı. Hı.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün e, Clash Royale oynayacağız. E, videonun dakikasını arkadaşlar kısa tutacağım. E, P E S.
Arkadaşlar ses fazla gelebilir.
YouTube kanalında da video yükleme diye soracaksınız. Şey on beş dakikadan yüksek, e, yani max on beş dakika
Şu an ses çok gelmiyor. Bu arada arkadaşlar bunu da e, açıklık getireyim. Bu arkadaşlar Clash Royale. Yani iyi ki de bitirmişim. Yani şu anda bir kere oyna dedim. Yani iyi ki de bitirmişim. Yani böyle bir adaletsizlik yok arkadaşlar oyunda.
yükleyeceksin dedi bana.
Yani burada açıklıyorum.
E, yani cins cins şeyler çıkartmış yani YouTube. İyice cins cins. Bu arada arkadaşlar buradan Supercell'e seslenmek istiyorum. Süper
Bakalım ne yapmışız.
yanlış yere attık bak. Neyse gider onlar hızlı.
Oo. Vay vay vay. Şu anda sekizinci levelim. Şu anda arkadaşlar nereden baksanız yirmi altıncı levelim yani. Çok bakmayacağız arkadaşlar. İşte sardayım biraz da.
Fayda etmedik. Ben de çok şey yok. Şunu atsam zor şey yaparım. Uçan makine.
İnşallah arkadaşlar ses geliyordur ya.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ee, videolarım
<laughs> Ha şey. Neyse.
Evet arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani görüntümü açayım. Evet arkadaşlar, için teşekkür ederim.
<laughs> Tipe bak ya. Neyse çıkalım. Ben arkadaşlar yani çok izlemeyeceğiz. Ya YouTube bak. Bu arkadaşlar bu videoda ne diye soracaksınız arkadaşlar. Bu e, YouTube yani şey değil yani şu videolar gibi değil. Bunu öylesine attım. Bu arada arkadaşlar e, o günlerde e, deprem olduydu hatırlıyorsunuz. altı Şubat depremi yani. Bu arada tekrardan yani geçmiş olsun yani. İnşallah bir daha yaşamayız. Bu arada bu Clash Royale arkadaşlar ikinci bölümü.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Clash
Bu arada arkadaşlar ben e, deprem olduğunda hatırlıyorsanız e, sizlere demiştim. E, böyle bir yedi sekiz gün YouTube'a ara ver dedim. Hatırlıyorsanız. E, <laughs> çıkanlara bak en, en çok neyse. Hemen geçelim izleyelim bunu da.
Royale oynuyoruz. Hemen girelim.
Hemen gelelim.
Çok görmedi inşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şimdi bayağı sararsam oraya doğru sesim gelmeyecek. Ben birazcık yani bağırayım böyle.
yeni çekiyorum.
Hadi bakalım.
Bu videonun arkadaşlar dakikası on dakika falan. Yani iki maç atacağız, bitireceğim hemen. İki maç atıp bitireceğim. Saat saat.
Vay be. Saat dokuzda video çünkü. Bu arada arkadaşlar bunu da bir söyleyeyim. E, hatırlıyorsanız bu e, ilk çektiğim videolarda hep böyle e, bir gün bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün sonra hemen çekiyordum. Yani hep görüyorsunuz yani. Mesela on Şubat'ta attım, on bir Şubat'ta videoda attım. Yani arkadaşlar dediğim gibi yani da, yani e, işim olmadığı zaman atıyorum yani arkadaşlar videolarda, yani şimdi de böyle. Yani birazcık sağlık gibi ama arkadaşlar ben size asla YouTube, YouTube ve videosuz bırakmayacağım arkadaşlar. Yani YouTube'da bırakmayacağım.
Kazık Time'a hoş geldiniz arkadaşlar.
Ama harbi kazık time ya. Yani Clash Royale çok sinir oldum ya. Yenemiyorsun ki yani. Güçlü adam geliyor yani seni yeniyor.
Şey olmadı mı? Lan iki tane.
Sesim ne la öyle ya.
Burada klanım var. Gelmek istiyorsanız gelin. Arkadaşlar büyücü sanki iksiri iksiri depolamış şey.
Harbi la, iksiri depoluyor gibi la. Doğru söylemişsin la. Tamam bundan da çıkalım.
Yani arkadaşlar böyle giderse oyun yani iyice.
Ha Allah Allah. O da vlog. Buna da bakalım. yedi dakika. Bak o zaman altmış beş görüntüleme.
Sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün e, oda vlogu çekiyoruz. Hemen şey iki dakikalık bir oda e,
iki dakikalık. iki dakikalık ve yedi dakika Allah'ım yarabbim ya.
göstermiştim. Göstermişim. Arkadaşlar bu box makine boks makinesi mi?
Ah, dakika bir yanlış kelime.
Böyle böyle vuruyor.
Vay be.
Burada kitaplarım var böyle. Burada da <laughs> benim mezuniyet fotoğrafım. Bu da küçüklüğüm.
Bu küçüklüğüm arkadaşlar. Şunu sor bak. Şu bu mezuniyet fotoğrafı arkadaşlar. Ortaokul muydu? Herhalde ortaokul e, şeyinde mezuniyet fotoğrafı.
Benim mezuniyet fotoğrafım.
Tipe bakar. Bu da e, benim ilkokuldaki tipim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar saça? Şey e, elektrik çarpılmış gibi şu dik dik Allah'ım elektrik süpürgesi gibi.
Bu da saat.
Şimdi kıvırcık da saçtım.
Küçüğüm, parfümüm falan.
Şuraya geç. Marka var.
Burada kalemlerim var. Burada işte kağıt. Burada ne lan bu? Ha, uç. Burada bu var.
Arkadaşlar ses gelmediyse kusura bakmayın yani daha da açamam yani şurayı.
Verdiler böyle.
Eksi otuz yani eksi kırk yapınca hiç gelmiyor. Eksi otuz da artık yani geldiği kadar.
Lise, lise bize soruyor.
Burada işte şeyler söylüyorum yani böyle şeyler verdiler bize de. Lise mi diyor?
Bu da işte e, bilmiyorum ya.
Ha o zaman dokuzuncu sınıf. Vay. <laughs> Lego şeyin arkadaş. <laughs>
Var.
Meter.
Şu ikisi yap.
Ya arkadaşlar burada var ya bak, bu videoyu attım.
Bu da tomba.
Işığı yani şurada yani elimle göstereyim, insan yani bir ışık mışık açar yani. Fener diye bir şey icat edilmiş yani telefonlarda.
Ee,
Kendi videolarımı eleştiriyorum ya.
Yani böyle.
Şimdi yatağın altını açacağım herhalde.
Gördüğünüz
Kötümden almışım ya. <laughs>
Şunu arkadaşlar size göstereyim. Bunu benim
Ha, bundan sonra zaten arkadaşlar öyle gidiyor. Şimdi hangi? Aa, YouTube bak. Bu arada arkadaşlar yüz on sekiz aboneyiz. E, dört yüz otuz sekiz e, videom var. Yani arkadaşlar sizi çok seviyorum. yüz yirmi abone olursak e, güzel bir seriye başlayacağız. Onu da söyleyeyim. Ha, burada neden video gelmiyor? Hemen açalım elli beş görüntüleme.
Hepinize arkadaşlar. Bugün size ne yapıyoruz? Bugün e, arkadaşlar e, şimdi YouTube kanalımda niye video gelmiyor diye onu konuşacağım. Konuşacağım.
<laughs>
Arkadaşlar izliyoruz, yatıyoruz.
Bak sen.
Ee,
Bunlar çok bakmamıza gerek yok arkadaşlar. Burada hani bir şeyler söylüyorum yani, açıklıyorum yani. Ya işte neden video gelmiyor işte hani. Şimdi şöyle güzel şeylere geçelim. Benim arkadaşlar nerede en çok arttı izlenmem? Bu video. Bu iki videoda arkadaşlar e, bayağı bir izlenme aldım yani. Şuna bakar mısınız? yüz elli iki altmış görüntüleme. Bu seri arkadaşlar e, çok iyi izlendi. Hatta açalım. Açalım. Yani arkadaşlar ben bazen açıyorum izliyorum yani bu, bu serilerim yani. Bu, bu telefondan çekmişim var ya, çok ses gelecek.
Ses kısarım arkadaşlar.
Ben de kısayım dur. Bakayım eksi kırk yapınca çok gelecek.
İlk arkadaşlar ee, ilk ne yapacağımı biliyorsunuzdur arkadaşlar şimdi. İlk ha şey ilk arkadaşlar şuradan şu sopa alacağım.
Kaç dakika oldu video? Arkadaşlar burada videonun dakikası yirmi dakika falan olacak yani. Eksi otuz olsun ya. İnşallah çok gelmez ya. Çok gelirse vallahi üzülürüm ya. Lan. Bu arada arkadaşlar e, Minecraft telefondaki e, şey arkadaşlar bozuldu. Hakikaten bozuldu. Bilmiyorum. Niye bozuldu bilmiyorum arkadaşlar.
Bilmiyorum arkadaşlar. Hani beta mıydı? Final miydi? Benim yüklediğim. Betaydı herhalde. Yani okulda arkadaşlar gideyim dedim. Hat mı çekmiyor dedim. Ha, okulun internetine bağladık. Okulun internetine bağladık. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar siz okulun internetine yani bağlanıyorsunuzdur. Açtım arkadaşlar oyunu. Girmedi. Sonra eve geldim. Evde denedim, açmadı. Allah Allah dedim. Daha bir şey yaptım, şöyle düşündüm. Bir daha denedim. Bekledim bekledim. Yüklenmiyor. Yani arkadaşlar oyun bozuldu. Ee, yani bir daha yüklersem yeniden başlar mıyız? Yani attığımda zaten arkadaşlar bir ay bir ay oldu yani. On görüntüleme mi ne aldı? Yani yani şey yapsaydı ikinci bölümü çekecektim maalesef arkadaşlar, e, aksilik oldu yani arkadaşlar. Yani gelmeyecek yani video. Minecraft videosu yani. Yani. Bu arada arkadaşlar e, şeyde e, P E S videosu da en son at, en son ilk attığımda iki görüntüleme almış. Artarsa e, yirmi dokuzuncu bölüm yayınlanacak. yirmi dokuzuncu bölüm yayınlan, yayınlandıktan sonra arkadaşlar ikisinin şeyine bakacağım. E, dakikalarına işte dakika ne ya? E, görüntülemelerine. Eğer arkadaşlar görüntülemeler az olursa otuzuncu bölüm sezon finali yapacağım. Eğer eğer yani normal böyle yani on görüntüleme falansa devam. Ben, yani ben devam yapacağım yapacağım da arkadaşlar bilmiyorum. Neyse başlat ya. Kafanızı beyninizi dağıttım. Arkadaşlar sizin de.
Oo, Kemal. Güzel. Bunu bunu şeylerini gördük.
Telefondan çektiğim için arkadaşlar belki ses çok gelebilir. Ha, burada arkadaşlar böyle Minecraft videosu yani.
Ben patlayacağım bellisi. Şuradan gittik arkadaşlar, hatırlıyorum.
Burada arkadaşlar ölüyorum. Burada arkadaşlar sinir krizi geçirdiydim.
Oğlum var. Ya olsun hadi bakalım.
Sinir krizi geçirdiydim arkadaşlar hakikaten ya. Burada arkadaşlar ee, burada da şey açıklayayım. Burada arkadaşlar ee, Game Mode'a geçip bana dedim.
Ay ay.
Hatta videoda dedim zaten. Tamam yeter bu kadar buna baktığımız. Shorts'lara bakmayacağız arkadaşlar. Neden diye söyleyeceksiniz. Telif smak e, telif. Hah. Bu videoda arkadaşlar bu arada arkadaşlar ee, Clash Royale'in dördüncü bölümü değil arkadaşlar. Bu üçüncü bölüm. Yanlış yazmışım. Bakın bir, iki, dört. Saçmalık oğlum. Yani Clash Royale yani altı bölüm mü sürdü?
Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Herhalde.
Bugün arkadaşlar ee, Clash Royale'in dördüncü bölümünü çekeceğiz.
Kaç yönetelim? elli dört.
Ee, arkadaşlar Clash Royale'de birazcık adaletsizlik olduğu için ee, yani çok dakikayı çok tutmayacağım, beş dakika falan çekeceğim.
on sekiz Mart. beş dakika. Bir dakikaya bak on üç like.
Niye böyle şey bir falan filan demeyin. Yani hemen geçelim. Görüntümü kapatıyorum
Vay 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 vay. Oyunlara vay. Telefona bu telefona arkadaşı yakaladım günler. Şuna hayvan gibi oyun yüklemişim.
arkadaşlar dediğim.
Nerede? Heh, burada gir.
Ya sardıralım.
Kazık tane sokmuş Supercell, hayırlı olsun. Şunu alalım.
Bu arada arkadaşlar hastayım orada da yani.
O hani attığım videoda dediydim zaten size. Aa, cadı. Cadı açıldı. Güzel. Cadı kullanın.
İşte arkadaşlar ses çok gelmiyordur ya videonun sesi.
Ne yeni alalım? Şunu yeni alalım.
<laughs> Dur dur orayı bir daha açsana.
Allah ölüyorum lan.
<laughs> Oğlum. <laughs> Ciğerim götümde atıyor. <laughs> Ciğerim götümde atıyor hala ben konuşmaya çalışıyorum ya. Allah'ım yarabbim ya. Aç bir daha aray. Hey, bağımlı olacağız dur ya. Sardır. Ay. Ay.
Arkadaşlar şu, şu emojiyi verdi arkadaşlar.
He, bedavadan şu emoji ver dedi.
Güzel, çok güzel. Hani bekleme. Arkadaşlar.
Tamam da arkadaşlar e, şey Clash Royale burada bak.
Varsa Clash Royale. Ee, ya bu kadar kart nasıl?
Hakikaten arkadaşlar bu kadar nasıl kart atabiliyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlar açık olursa yazın. Nasıl bu kadar kart atabiliyor? Yani bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Ne, niye bu kadar kart atabiliyorlar yani? Bizim yani bakar mısınız arkadaşlar bak yedi iksir bak. Bu normalde kaç iksirlik? dört kaç? beş iksirlik mi? beş iksirlik şeyi hemen nasıl atabiliyorsun yani? Bakın. Bak. Bu da altı iksirlik falan.
Kulemi aldılar saniyesiyle. üç saniyede mi kulemi aldı adam?
Bak biz bir tane atabiliyoruz. Onlar kaç tane atıyor? Bakın arkadaşlar görüyorsunuz bak.
Oyuncu sevinmemeye başladı.
Hakikaten sevinmiyor artık oyun var ya. Devri bitti oyun.
Daha kulesine vuralım.
Bak.
Bizim kuleyi nasıl aldıysa. Peki bitti, ben de kaçacağım.
Bak bak. Bak Pekka'ya attı. Bunu nasıl atabiliyor? Bunu nasıl atabiliyor yani? Bayağı beklemesi lazım. O da dört x'lik falan yani. Bak o da beş altı beş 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 x'lik şey ejderha.
Hadi hadi.
Hemen ee, biraz ileri gidelim.
Burada arkadaşlar D L S yirmi üç videosu var. Bu video arkadaşlar, hatta sileyim ben bu videoyu. Niye sileceğim arkadaşlar bu videoyu? Sesim az gelmiş ama yok ya, kırk beş görüntüm olmuş o. Ve arkadaşlar burada bir devir. E, P E S iki bin yirmi üç e, altmış dört görüntü. Bu da arkadaşlar böyle donmalar falan olmuş. Bu ikisi böyle böyle gidiyor. E, şu zaten arkadaşlar bu seri kaçıncı bölümde? beşinci bölümde bittiydi. Burada o da biliyor işte. E, burada e, niye bu? Ha, neden video gelmiyor? Bu işaret ne öyle? Ha. beşinci bölüm Clash Royale. Bu e, P E S iki bin yirmi dört. Burada arkadaşlar araba sesleri yaptım diye birinci bölüm e, doğaçlama yaptım zaten. Burada arkadaşlar benim e, okulum. Okulumda video çektim. yirmi dokuz metre almış. Böyle gidiyor. Bu da ilk diss şarkım arkadaşlar. İlk diss şarkım. İlk. Sözleri bana ait. Arkadaşlar burada söyleyeyim. Sözleri bana ait.
Bum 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 kırk abone.
Tamam yeter. Bak YouTube bak. Tam nereye kadar gel. Burada arkadaşlar car parking çektiğim, bu da bir devir oldu yani arkadaşlar. Bu da bir çok izlendi. Ve arkadaşlar asıl hayvan gibi izlenen videom üç yüz on dokuz görüntüleme, Minecraft hayatta kalma ikinci bölüm. Bu da arkadaşlar bozuluyordu, o yüzden gelmedi üçüncü bölüm. Böyle gidiyor. Bu diss şarkım yedi dakikalık. Bu oda vlogu. E, P E S iki bin yirmi dört e, dördüncü bölüm. Clash Royale'in son şeylerine doğru gidiyoruz. E, altıncı bölüm. Bu da işte e, burada arkadaşlar Maradona geldiydi. Maradona. Burada arkadaşlar iki yüz elli dört görüntüleme aldı. Car Parking videosu. Burada Bus Simulator var arkadaşlar. Bu da final oldu yani, bitti. Clash Royale arkadaşlar ee, yo ee, ee, bu şey arkadaşlar hani bir de az önce gösterdiğim şey vardı ya, o üçüncü bölüm. Ee, neyse boşver. yedinci bölüm arkadaşlar. Clash Royale'in burada iyice izlenmemeye başladı. on yedi on sekiz bölüm. Burada arkadaşlar ya yıllar aylar sonra burada şey çektim. Brawl Stars'ın üçüncü bölüm. Bu da bitti. Böyle gidiyor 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 gidiyor. Ee, bunu ben niye attım bilmiyorum yani arkadaşlar. Yani bayağı çekmedim. Bu bur burada tam arkadaşlar bu videolar çektiğim anda burada burada arkadaşlar bu iki video e, şey oldu.
Böyle nereden baksanız iki hafta mı ne video atmadım. Burada açıklarım zaten. İzleyen olmuş, otuz sekiz görüntüleme almış. Yani burada arkadaşlar ardından <laughs> diş şarkı patlat ismi isimli. Böyle gidiyor. Burada arkadaşlar e, çocuklara özel bir video yap dedim. Gördüğünüz gibi yani bayağı izlendi yani üçün toplamı bayağı yani ediyor yani. Burada diş şarkı her zamanki gibi. <laughs> Burada arkadaşlar e, <laughs> Allah'ım yarabbim ya. E, gene o da biliyor. üç hafta arkadaşlar burada video atamam, atama dedim. Hemen bunu izleyelim gelin. Bu arada arkadaşlar üç hafta yani video atamadım. Ne ne diye yani okul meseleleri falan filan yani arkadaşlar. İnelim biraz daha aşağı. Soracağım mı? İnelim. Biraz yavaş yavaş arkadaşlar şeye doğru gidiyoruz. Bu şeylere doğru. Ve arkadaşlar e, benim en çok izlenen videoma geldik. D L S yirmi dört birinci bölüm kırk bir görüntüleme böyle böyle gittik arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bölümleri karıştı maalesef. Bunlar yani dehşet şekilde izlendi. Özellikle bunun hangi bölümüydü? Ee, bir tane en popülerde bir tane videosu var. İkinci miydi herhalde? Ee, o çok izlendiydi. Burada neden, neden video gelmiyor açıklama her zamanki gibi. Ee, şey diss şarkı. Bu diss şarkılar da doğaçlama yani arkadaşlar. Şimdi ama asıl çekiyorum yani. Burada neden video gelmiyor her zamanki gibi. Çok ara verdim arkadaşlar yani YouTube'a çok ara verdim. Burada arkadaşlar bir devrin sonunu çektim arkadaşlar, son bölümünü. Clash Royale final bölümü. Son bölüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
seksen sekiz görüntüleme yani.
Ne yapıyoruz bugün arkadaşlar? Maalesef ee, Clash Royale'in bugün final bölümündeyiz arkadaşlar.
dört yüz seksen P mi? Allah Allah.
Clash Royale'in arkadaşlar final başka
Yani böyle arkadaşlar saçma sapan şeyler geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle mal mal şeyler geldi. Bakın. Böyle saçma sapan evrimleştirme yok bilmem ne o bu şu şeyler geldi. Yani oyun iyice sarmamaya başladı. Yani şöyle göstereyim yani. Bayağı maç yaptım. Ondan sonra zaten şurada konuşma yapıyorum. Şuraya açalım.
tek attı.
Bakın yani arkadaşlar. Adaletsizliği.
Allah'ım ya. Oyun iyice şey olmuş ya. Neyse arkadaşlar ee, görüşmek üzere. Çık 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 çık. Eksi sekiz bir de.
Arkadaşlar bu arada e, şeyler de eksi yirmi sekiz falan filan yiyoruz yani iyice bunu çıkartmış yani Supercell yani.
Kupalar da iyice şey olmuş.
Brawl Stars da aynı. Clash of Clans iyi yine.
İnşallah e, hepinize bilmiyorum yani.
Lan. Burada konuşuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bu arada
Burada konuşuyorum işte.
ve arkadaşlar e, beni
Ondan sonra bir daha gelmiyor yani. Final yani bitiyor.
nereden baksanız tut
Hakikaten arkadaşlar beni e, ta buradan tuttunuz, ta şeye kadar getirdiniz yani. Size çok minnettarım yani arkadaşlar. Size ne kadar video çeksem de ben sizin arkadaşlar e, işte, minnettarlarınızı yani iyiliklerinizi şey yapamam yani arkadaşlar. Karşılayamam yani. Hı. Şimdi yavaş yavaş şeye geliyoruz. Heh. Burada arkadaşlar çocuklar özel e, şey yaptım. Dur lan. Ha, bu arada arkadaşlar P E S iki bin yirmi üç e, şeyi de var dedi arkadaşlar bu ara hatırlıyorsanız. E, yok bir dakika. Dur. Ha, karışık doğru. Şu şurada arkadaşlar bir yıl önce şeyi bitiyor. Burada iki ay önce e, Bumblebee hikayesi diye bir şey başlattıydım arkadaşlar. Sadece bir bölümlüktü. Bitti zaten o da. Burada arkadaşlar P E S iki bin yirmi üç şey var arkadaşlar burada. E, bir bölümü. Bu da bir bölümü. Burada Şimşek McQueen'in hayatı part bir part iki var. Bu da şey ee, çocuklar özel. Bu da diss şarkım yolumuz tek değil diye. Burada Hello Neighbor birinci bölüm var arkadaşlar. Ee, bu da sıfırlandı arkadaşlar şeyi. Niyeyse bilmiyorum. Ee, o da sıfırlandı yani bitti yani. Zaten on dokuz gün yatırım almış. Burada arkadaşlar P E S e, yirminci bölüm. Bu böyle gidiyor yavaş yavaş yani. Böyle. Burada Football Manager şeyine başladık yani. Böyle gidiyor. Şimdi bu aralar arkadaşlar geri e, sarmış yani. Şimdi en popülerlere bakalım. En popülerde bu arkadaşlar, bu iki bin dört yüz görüntüleme arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. iki bin dört yüz görüntüleme. Yani bu video çok izlendi ve ikinci olarak da bu video altı yüz seksen yedi görüntüleme. Bir de bu video. Yani son yükleyenlere bakalım. Yani arkadaşlar burada gördüğünüz gibi böyle. Şöyle şu iki tane şey arkadaşlar on gün önce. Şu ikisi arkadaşlar yani yani çok yani dram dramatik yani. Böyle. Şimdi shorts'a geçeceğiz. Sadece arkadaşlar göstereceğim. Girmeyeceğim. Böyle. Yani girdiğim anda telif yeriz yani. Böyle. Şu çok izlendi ya. Şu. yedi yüz yirmi üç görüntüleme ya. Ulan köpük. Böyle. Bayağı var arkadaşlar. Buraya şimdi girmeyeceğim. Yani girersem bitiremeyiz. Yani video bir saat olur. En popülere bakalım. Bu. Bu. Bu arkadaşlar bu kim diye soracaksın. Dışarıdaki kedik, kedimiz e, Benekli Bey. Vallahi yani arkadaşlar sizler sayesinde hani nereden nereye geldim.
Şimdi bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar e, sizler sayesinde nelere kadar geldik, yani sizler sayesinde buralara geldim. Sizler olmasaydınız ben bu yollara kadar gelemezdim. Yani arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadar. İzleyen teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Bay bay, görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Allah'ım ne işte.